Balıkesir dedik yer sevgili izleyiciler. Balıkesir İvrindi ilçesi Gökçeyazı köyünde Yağmur Beril Varol kameraman arkadaşımız Şahin Karaşahin. Şimdi bir onlara dönelim. Orada köylülerin mücadelesini yerinde takip edelim. Sevgili Yağmur, söz sende.
Seda Selek, kameraman arkadaşım Şahin Karaşahin'le birlikte biz Balıkesir'deyiz ve Gökçeyazı köyündeyiz. Biz şu anda maden sahasının kapısının tam önündeyiz. Birazdan detaylara geleceğim ama bu maden sahası tam 16 köyü etkiliyor. Dönümlerce orman arazisi ve dönümlerce tarım arazisi altın madeninin içerisinde kalmış. Burada Türkmen Dağı'ndaki CVK Madencilik tarafından aslında Balıkesir'deki iki ilçeyi kapsıyor. O kadar büyük ve 16 köyü tamamında etkiliyor. Şimdi biz bütün bu maden talanlarını işlerken hep işte köyleri etkiliyor, ağaçları etkiliyor, ağaçlar kesiliyor, ekolojik sistem yok oluyor diye hep haberleştiriyoruz ama burada çok daha kritik bir nokta var Seda Selek. O da şu: arkamda gördüğünüz Gökçeyazı köylüleri tarlalarını satmamış. Bugüne kadar maden gelip buraya arazisini, maden sahasını başlatmadan önce tarım yapıyorlarmış. Buğday ekiyorlarmış, arpa ekiyorlarmış, yonca ekiyorlarmış, bakla ekiyorlarmış. Geçimlerini buradan kazanıyorlarmış. Ama maden o kadar büyük ki tarlaları içerisinde kalmış ve işte arkamda görüyorsunuz tel örgüleri. Şahin Karaşahin'in görüntüleriyle sizlere verelim. Bu tel örgüleri atlamadan, maden şirketinin özel güvenliğinden izin almadan ya da kolluk kuvvetinin birlikte kolluk kuvvetiyle hareket etmeden içeriye ellerini kollarını sallayarak kendi tarlalarına, kendi traktörleriyle giremiyorlar. Ben istiyorum ki aslında bu köylülere mikrofon uzatayım. Efendim, tarlanız içeride değil mi?
Evet. Evet, içeride.
Peki girebiliyor musunuz?
Yok yok. Hayır, giremiyoruz. Giremiyoruz.
Önceden ne ekiyordunuz?
Arpa, bakla hepsini, mısır ekiyordun. Hepsini ekiyordun.
Şimdi tarım yapamıyor musunuz orada?
Yapamıyor, sokmuyorlar ki. Baksana şeye. Koca kapı var yani.
Ne zamandır böyle bu durum?
Evet. Bilmiyorum, 3-4 seneden var. 3-4 seneden var.
Siz 3-4 senedir tarım yapamıyorsunuz, tarlanıza giremiyorsunuz.
Yapamıyoruz. Evet, giremiyoruz.
Ne söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yani çok mağduruz yani. Mağduruz çok.
Buyurun efendim.
Bizim bu topraklar atalarımızdan kaldı. Biz toprağımıza sahip çıkmak istiyoruz. Maden istemiyoruz. Siyanürlü hayat istemiyoruz. Teşekkür ederim.
Biz zehirlenmek istemiyoruz. Kısacası. Bir de burası bizim deprem bölgesi.
Evet.
Çok uzun zamandan beri de bayağı bir enerji biriktirdi diye bilim adamları da söylüyor zaten.
Bir de 7 de şiddetinde bir deprem olsa biz ne oluruz? Bu çukurun altında kalırız.
Üstelik bir de deprem tehlikesi var. Peki siz ne söyleyeceksiniz hanımefendi?
Ben de tarlama girmek istiyorum. Giremiyorum. Ne yapayım, ne diyeyim? Tarlaya giremiyorum. Her şey
Kendi tapulu araziniz.
tapulu arazim. Tapulu arazim olduğu için kendim giremiyorum tarlaya. Girmek istiyoruz, girmiyoruz. Sokmuyorlar, kapının önünde duruyorlar. Giremezsiniz diyorlar. Motorundan. Daha evvel eskiden rahat rahat girip çıkıyorduk. Ama şu anda giremiyoruz. Bu madenciler geldiğinden beri giremiyoruz buraya.
Az önce biz geldik, burada yayın yapacağımız duyuldu. Halk TV ekibinin geldiğini duydular ve jandarma dedi ki tek tek sizleri sokabilirim.
Evet, ben her zaman jandarma gireceğim tarlama. Tarlama girmek istiyorum, ağaçlarımı budamak istiyorum. Sokmuyorlar bizi tarlamıza. Biz maden istemiyoruz. Madene hayır.
35 bin dönüm Gökçeyazı Ovası'na 2 yıl önce sulama geldi. Sulamalı tarım yapabiliyoruz ama bu maden buraya yapıldıktan sonra siyanür havuzu ve 23 çeşit kimyasalla ayrıştırma yapacaklar. Dolayısıyla bizim ovamız kullanılamaz hale gelecek. Erzincan İliç'in durumunu gördük. Orada insanlar hayvancılık yapamıyor, tarım yapamıyorlar. Böyle sulu tarım yapılabilen bir arazinin üzerine siyanür havuzunun yapılmasını istemiyoruz. Çünkü biz üretmek istiyoruz, tarım yapmak istiyoruz. Zaten gıda enflasyonu %60'larda, Türkiye'nin üretime ihtiyacı var, Türkiye'nin altına ihtiyacı yok. Sadece 1-2 kişi zengin oluyor altından. Biz burada binlerce insan bu durumdan mağduruz. İstemiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, aslında mikrofon uzatmış olduk tek tek Gökçeyazı sakinlerine. Tek istedikleri tarlalarına girip tarım yapmak ama maden o kadar büyük ki kendi tapulu arazilerini içerisine almış. Onlar da söyledi, bir iki kişi buradan altın çıkartacak ve zengin olacak diye biz burada aslında açlıkla sınanıyoruz demiş oldular. Çünkü tarım yapamıyorlar, geçimlerini buradan sağlıyorlar. Üstelik bir de çevresel etkileri, ormanın yok olması, tarım arazilerinin tahrip edilmesi de var. Biz bugün buradayız, haber takibimizi sürdüreceğiz diyelim.
Yağmur Beril Varol, teşekkür ediyoruz. Köylülerin sesini duyurmaya çalışıyoruz biz de. O sesi büyütmeye çalışıyoruz ki bu talan, bu haksızlık durdurulabilsin. İnanılmaz bir şey ya. Siz köylünün gelip tarlasını çöküyorsunuz yani. Giremezsin diyor.
Çeviriyorsun, içeride sokmuyorsun.
Bu kadar kolay hale geldi yani.
Jandarma eşliğinde gireceksin tarlana.
Nasıl? Ne yapacaksın orada?
Tarlanı ekip biçmek için jandarma sana eşlik edecek.
Tabii orada siyanür havuzu yapmaları büyük bir mesele.
Jandarma izniyle tarlana gideceksin ya.
Eğer onu yaptıkları an oradan sızan şeyler bütün oradaki tarımı mahvediyor. İşte evet. Erzincan İliç'te yaşadık bunu, gördük. Sonra ne tür facialara yol açıyor o havuzların sonucunu gördük ama ne yazık ki bu maden işi Türkiye'de bir acayip. Siyanürle ayrıştırmanın önüne geçmek lazım. Öbür türlü daha pahalı, siyanürle daha kolay olduğu için buna izin veriyorlar. Altın çıkarılmasın demiyor kimse. Maden olsun ama siyanür kullanılmasın. Bütün hikaye orada siyanürü kullanıp kullanılmaması.
Hı hı.
Siyanür kullanmadığı zaman maliyet artıyor.
Kimse yanaşmıyor. Siyanür daha kolay ayrıştırıyor.
Altın çıkarma maliyeti.
Daha ucuza ayrıştırıyorsun. O yüzden siyanür. Köylüler de diyor ki siyanür oldu bak. Erzincan hayvancılık yapılabiliyor mu? Yapılamıyor. Şey yapılabiliyor mu tarım? O da yapılamıyor. Evet. Bütün köylüler, oradaki yaşayanlar, herkes madende çalışmaya mecbur kaldılar. Değil mi? Başka bir şansları